Sofya'dan herkese merhaba.
Merhabalar.
Vardık geldik Bulgaristan'a. Sofya'dayız. Hatta Simeonovo'dayız. Yani Sofya'nın biraz daha yukarısında, Vitoşa Dağı'nın eteklerinde şöyle arkamda gördüğünüz villada kalıyoruz. Bir buçuk gün kadar Sofya'da gezeceğiz. Hatta bir gün diyelim. Yarın çünkü Filibe'ye geçeceğiz buradan. Ee, biraz şehir merkezinin dışında bir yer tercih ettik. Yaklaşık on kilometre mesafedeyiz. Biraz dedik sessiz sakin kalalım, dinlenelim. Bir haftadır çok yorulduk çünkü bir sürü yere gittik. Hani şehir dışındayız ama çok sessiz sakin. Böyle hani Bursa'da yaşayanlardan bazı insanlar böyle Uludağ eteklerinde kalır ya. Aha da buradaki mantık da o arkadaşlar. Villa Pontica adı. Gelirseniz burayı tercih edebilirsiniz. Aha bu bölgede işte Simeonovo. Burası böyle sanırım biraz daha kış turizmi için önemli bir yer. Genelde o tarz böyle villalar, evler yapılmış. Gördüğünüz gibi otobüs falan da çalışıyor zaten. Oldukça güzel. Hani araçsız da gelseniz kalabilirsiniz yani.
It's not a game, it's a rage thing.
Şimdi arabayı park ettik. Sofya'yı gezmeye başlayacağız. Arabayla geliyorsanız aklınızda olsun. Unicredit Bank'ın orada önünden bir yol geçiyor. O yolda böyle bir saati iki levaya yer altında bir otopark var. Merkeze çok yakın. Araçla geliyorsanız buraya bırakabilirsiniz. Kapalı bir otopark. Biliyorsunuz Bulgaristan'da araç park etmek sıkıntılı. Özellikle böyle yollara falan bırakmak daha da dert. Biz o yüzden direkt buraya pin atmıştık. Buraya geldik, arabayı bıraktık. Şimdi gezmeye başlıyoruz. Bu güzel sokağın adı Piroska sokağıymış. Aklınızda olsun o da. Şimdi burada da kocaman villa var ya. Bu villaları ben çok seviyorum. <laughs> Aynı zamanda şöyle güzel bir iki kafe de var. Biraz böyle şey gibi yani alışveriş mekanları falan var etrafta. Daha çok alışveriş yeri gibi. Evet, bu da Banyabaşı Camii. Sofya'da önemli mekanlardan bir tanesi.
Bunun da vardır bir hikayesi elbet. Ne diyorsun?
Bunu şey yapmamışlar mı?
Bunu yıkmaya çalışıyorlarmış.
Bunu yıkmaya çalışmışlar falan galiba. Böyle bir şey okumuştum.
Ya Sofya'da ne işi var caminin gibi düşünmüşler herhalde.
Böyle bir şey düşünmüşler. Yıkmaya çalışmışlar ama ona kimsenin kolay kolay gücü yetmemiş. Tamam mı?
Evet.
Hadi bakalım.
Cami burada işte. Aha da banyo başı cami. Bizim bir kahve içmemiz lazım ya, ayılamadık. Hiçbir şey şu an ilgi çekici gelmiyor. Kahve içelim, bir kahvaltı yapalım. Çok açız. Para da bozdurmamız lazım. Aha, exchange office. Woohoo!
Wow, keşke başka bir şey isteseydim. Dilek hakkını boşuna kullandım.
Vallahi ya. Gördüğünüz Sofya'nın meşhur termal sularının aktığı çeşmeler. Bakın, sıcak su. Dumanı üstünde. Su böyle yalnız biraz insanın elini de ya böyle nasıl diyeyim size yağ, yağ gibi bir şey bırakıyor insanın eline. Bir de bunun sanırım şeyi var. Bunlar da normal akanlar. Yok, bunlar da sıcak. Hepsi sıcak akıyor. Hepsi sıcak. Böyle bütün gün akıyorlar arkadaşlar. Çok ilginç. Sofya'da Banyabaşı Camii'nin hemen arkasında. İnsanlar hatta böyle su dolduruyorlar burada. Baya baya damacanayla su dolduruyorlar.
Sıcak gerçekten.
Baya sıcak akıyor. İnsanlar damacanayla su dolduruyorlar aşkım.
Keşke bize getirseydik.
Yok artık.
Vallahi.
Çorba barına geldik arkadaşlar.
Ay, çok güzel burası ya. Buraya kesinlikle gelin.
Şöyle bir mekan. Ee, ağırlıklı olarak çorba yapıyorlar. Başka yemekler de var. Ee, fiyatlar uygun. İki çorba beş euro kadar tuttu. on lira. Hani böyle hafif bir şeyler yemek atıştırmak istiyorsanız fena değil. Yani fiyatlar uygun. Lidl'a geldin ha. Şey mi yapacaksın? Sofya market fiyatları videosu mu?
Sofya Market fiyatları. Aynen öyle. Biz de böyle bir kanalız.
Ton balığı dört leva. Nutella on dört leva. yedi euro. Nutella Türkiye'de daha ucuz. Muzun kilosu üç altmış.
Muz alalım.
Muz üç tane mi aldın?
Evet. Biri sana biri bana <laughs> biri Atlas'a.
Berliner tanesi bir leva. Burada kruvasanlar var. Kruvasanlar da çikolatalı olan kruvasan bir yetmiş dokuz. Sade kruvasan seksen dokuz. sıfır seksen dokuz. İyi ya. Lidl'a girdik. Bir kruvasan bir de Berliner aldık. Niye? Kahve içeceğimiz yerde. Dedik hem onları tadalım. Hem de kahve içelim. O kahvecilerin olduğu sokak. Güzel ya burası.
Şimdi From Barista Coffee and More'a geldik. Arteries biraz kalabalıktı. Bir de dışarıda oturacak yeri yoktu. Biz Atlas her an bizi <laughs> mahcup edebildiği için mekanların iç kısmında, o yüzden dışarı oturmak istiyoruz. Ve buraya geldik. Güzel bir kahve aldık. Daha doğrusu bir kahve bir cappuccino aldık. Toplamda on leva ödedik bunlara da. İkisi yani beş euro, yani yüz lira tuttu. Güzel bence fiyat olarak. Yani Türkiye'de de öyle tutuyor işte.
Yani Starbucks'ta da aynı şu anda.
Türkiye'de de aynı.
Starbucks gibi zaten burası içerisi. Öyle çakma Starbucks gibi yapmışlar.
Bu cadde gayet güzel. Caddenin adı ne? Hiçbir fikrim yok.
Ben
Ha yok, Exar, Exar Yusuf Caddesi'ymiş burası arkadaşlar. Böyle burada daha çok yeni nesil kahve dükkanları, alışveriş dükkanları falan var. Biraz daha şehrin gençlerinin takıldığı bölgelerden biri diyebilirim. Güzel birkaç tane kahveci var. Aynı zamanda da yemek yenebilecek ufak tefek büfe, hamburgerci falan var. Gelebilirsiniz. Aynı zamanda şu an tam bu kafenin karşısında da saati üç levaya bir otopark var. Saati iki levaya yukarı bir yere bırakmıştık aracı.
biz pişman olduk. Siz oraya bırakın.
Evet, yani keşke buraya <laughs> bıraksaydık.
<laughs>
Bir, bir leva için yapılacak iş değil yani. Siz buraya bırakın arkadaşlar. Daha merkezi. Babacığım sen ne yapıyorsun? Sen kahve içmiyor musun? Sana kahve yok muymuş?
Hmm, Atlas.
Sofya'da bir kahve içseydin.
Atlas biraz hasta geziyor Sofya'yı.
Evet.
O yüzden keyfi yok.
Keyifsiz çocuğu.
Çektiğim dertler bile olmalı. Müzik <laughs> koyuyorsun ya. Şaka yapmak için seni <laughs> güldürmek için.
Şakamatik. Ya bak. Küçük bir çocuk gibi her gördüğün şey istemenden dolayı gezemiyoruz. Ya bu makara tatlısını yesen ne olacak, yemesen ne olacak ya şu an? Yeni yemek yedik, kahve içtik.
Bir tane alsan ne olacak?
Ya tamam alacağım da yani.
Ne olacak? Ne ne ne?
Allah Allah.
Bir tane aldık birader ya.
E bir yandan da buradan da bowl istiyorsun, ramen istiyorsun şundan.
Onu da akşam izleriz dedim.
Allah Allah. Gezemiyoruz ama bak böyle yaptığın için.
Evet, durduk ya.
Burada bir makara tatlıcısına geldik arkadaşlar. Alalım o zaman hadi. Tatlının adı arkadaşlar Kurtos Kalats. Ya da İngilizcesi Chimney Cake. Türkçesi de makara tatlısı. Sinem çok seviyor bunu ilginç bir şekilde. Şimdi böyle bir dükkandayız. Tredenli Kurtos. Hadi bakalım. Böyle sarıyor. Hamuru. Hamuru sardı. Orasını yapıştırdı. Eziyor. Üzerine Sinem'in istediği malzemeleri koyacak. Sonra da pişirecek.
Çok güzel bir şey yaşandı şu anda arkadaşlar.
İnanılmaz bir an oldu. Küçük bir makara tatlısı alındı. Kurtoş Kalats.
Enfes, enfes kokuyor.
Hadi dene bakalım. Sen çok seviyorsun çünkü.
Mekanın adı Chimney Cake Sofya'ymış arkadaşlar bu arada ya. Güzel, fena değil. Yani Sinem gibi seviyorsanız makara tatlısı burada yiyebilirsiniz. Tam bu meşhur katedrale yakın bir sokakta burası. Bu arkamda gördüğünüz Sofya'nın en meşhur katedrali arkadaşlar. Alexander Nevski. Ee, çok görkemli bir yapı. Özellikle içi muhteşem güzel. Ben normalde böyle içinde dışında bu tarz yerlerine çok fotoğraf çekmeyi sevmem. Ama bunun içine bir tane görevli koymuşlar. Fotoğraf çekmek yasak, on leva ödemeniz lazım falan diyor. Sırf ona inat bazı görüntüler aldım. Sen mi büyüksün, biz mi büyüğüz ey sakallı genç çocuk? Çekeriz, böyle çekeriz. Biz Türk'üz, Türk. Türk'üz biz. Fotoğraf çekmek için on leva ödendiği nerede görülmüş ya? Otoparka ben beş leva ödeyeceğim şimdi. Bu gördükleriniz bakanlıklar. Bakanlık bölgesi. Bu Adalet binası, Adalet Bakanlığı. Burası Ekonomi Bakanlığı. Bu da Sağlık Bakanlığı'ymış.
Yanlış söyledin. Zaten bu söylediklerini de benden dinlemişsin ama dinlememişsin yani.
Sonuçta bakanlık bunlar. Kim ne bilecek ya?
Yan
Ya çok affedersin ama işim gücüm yok. Ben bunları tek tek öğreneyim, anlatayım burada. Biz öyle bir YouTuber kanalı değiliz yani.
Hayır.
Ya Google'a girsen zaten hepsi yazıyor bunları. Ben niye insanları burada uğraştırayım bunlar? Geziyoruz, tozuyoruz biz işte. Allah Allah. Şu an burası Crystal Garden. Böyle bir park tam meydanda. Her yerin ortasında. Biraz da dinlenelim burada. Sonra yürümeye devam edeceğiz. Gitmek istediğimiz birkaç mekan var. Ya hala bir banitsa yiyemedim ya. Ne zaman yiyeceğim bu banitsayı bilmiyorum. Banitsa yiyene kadar elli tane şey yedim zaten. Nasıl yiyeceğim onu da bulursam. Yeme olaylarına bir son vermem lazım. Sofya'da en sevdiğimiz şeylerden bir tanesi parklar oldu. Şehrin merkezinde inanılmaz güzel parklar var. Yani Büyük Borisova Bahçesi haricinde de işte Kristal Park gibi, Kristal Garden gibi, şehir parkı gibi çok büyük, çok güzel parklar var. Böyle binaların arasında çok güzel insanların nefes alabileceği alanlar bırakmışlar. Helal olsun. Sofya'yı bu yönden çok sevdik. İşte bu sonunda. Sonunda buldum Banitsa. Hem de en iyi yer arkadaşlar. Sofiyska Banitsa. Sofya'nın en iyi banitsacısı. Baniçka ya da Banitsa ne diyorsanız artık. Gelirseniz buradan mutlaka Banitsa yiyin. Şimdi alacağım. Uh, hello. Hi. Cheese? Okay, two hundred grams please. two hundred. Yep. And again.
Nasıl peki? Güzel mi?
Hmm. Very.
Tavsiye ediyor muyuz?
Bizim kol böreği ama değişik tabii, güzel yani. Yumuşacık.
Dın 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 dın.
Çok güzel.
Evet.
Ne demişler? Daha daha kavuşmaz ama Mertcan banitsasına ve ayranına kavuşur. Özelhisar kusura bakma ama seni adını bilmediğim bir ayranla aldatıyorum.
Seni <laughs> seni hatırlayamadık şu anda.
Bu arada bu banitsa ve ayran ikisi altı leva tuttu. üç euro. altmış lira <laughs> bilmiyorum yani biraz pahalı ama olsun. En azından tadı güzel. Bir ısırık alıyorum sizin için.
Oye, si no te pido nada todavía.
Ayranı da deniyorum şimdi sizin için. Özelhisar beni affet. Yani tatlı ayran. Sütaş'ın aynısı. Hem güzel, fena değil. Ama nerede Özelhisar ya?
Danina'ya geldik. Yok, Danino pardon. Yoğurtçu olan değil ama bu pizzacı. Ve ayrı yazılıyor. Danino. Şimdi buradan pizza alacağız. Bir dilim pizza. Ama pizzaları görmeniz lazım içeride. Efsane. Hadi girelim. Bayağı güzel pizzalar var. Hello, hi. Добрый вечер.
Сирене.
Bütün dilimler beş leva arkadaşlar. Ve burada hemen tezgahtan veriyor. Tekrar fırına atıp ısıtıp size servis ediyorlar. Dilimler çok büyük. <laughs> İnanılmaz. Böyle kocaman bir pizza arkadaşlar. Bayağı büyük. Şuna bir bakar mısın? E hadi yiyelim bunu bir yerde. Şu striptizin önünde yiyelim. Night Club diyor. Pizza bu arkadaşlar. beş leva üçe bölüyorlar. İşte dilim dilim yiyorsunuz. Güzel bir atıştırmalık, sokak atıştırmalığı. Az önce yediğim börek de beş levaydı aşağı yukarı. Yani börek mi bu pizza mı derseniz bence pizza. Börek de güzeldi ama. Bu cadde arkadaşlar Vitoşa Caddesi. Böyle karşılıklı barların, mekanların olduğu muhteşem bir cadde. Sofya'da zaten gelirseniz çok büyük ihtimalle burada bayağı zaman geçirirsiniz diye düşünüyorum. Herhalde bir iki kilometre uzunluğunda vardır bu cadde. Şimdi biz de biraz oturalım, Atlas'ı doyuralım istedik. Böyle burada Social diye bir mekana gireceğiz. Ha bakalım içerisi nasıl. Evet, Pavlova tatlısının son hali bu. Biz de ilk kez deniyoruz bu tatlıyı. Beğendin mi?
Bu ne ya? Gerçekten efsane güzelmiş.
Çok güzel değil mi? Bu bunun beyaz kısmı var ya, bunu yumurtanın akından yapıyorlarmış. Saatlerce çırpıp dolapta bekliyor. Çok zor bir tat.
İnanamıyorum Berkcan sana ya. Gerçekten benden şu önemli şeyleri açıp kamerayı kendi kapınmış gibi saklasana.
<laughs> Şimdi az evvel söyledim. Tatlı işte ya, güzel yani. on bir leva bu tatlı arkadaşlar. İçtiğimiz kahveler de altışar leva. Toplamda şu masanın yirmi üç levası var. Yani on bir buçuk euro.
Hmm.
Ama tatlı çok güzel.
Kahveler çok.
Sen ne yiyorsun?
O da süt işte.
<laughs> Yakaladı kamerayı. Allah!
Hmm. Güzel çocuk.
Nasıl, beğendin mi Social'ı?
Çok güzel bir mekandı. Buraya gelebilirsiniz. Gönül rahatlığıyla.
Bir İtalyan restoranıymış arkadaşlar. Burası bir de e, İtalya'da böyle bir restoranlarla alakalı kalite e, derecelendirme birliği, artık ne diyorsanız ya bilmiyorum, öyle bir şeyden ödül ödül almışlar. Öyle bir yer. Sofya'da güzel bir restoran. Yemekleri çok güzel görünüyor yani yan masalarda yemek yiyenler vardı. Ama biz öncesinde banitsa ve pizza yediğimiz için ne yazık ki o muhteşem lezzetleri tadamadık. Sadece pavlova yedik. Pavlova efsaneydi. Gerçekten çok güzeldi. Olur da Sofya'ya bir gün gelecek olursanız bu güzel restoranda yemek yiyin. Hemen yanında da şöyle bakın bir hamburgerci var. Burası da güzele benziyor. Bolero Fit Burger. Bu sokaklar güzel ya. Bakın. Şahane. Şimdi Paradise Center'a geldik. Sofya'nın en büyük alışveriş merkezlerinden biri. Burada biraz dolaşacağız. A V M gezmeden yapamıyoruz. Mutlaka gittiğimiz her şehirde bir A V M'ye gidiyoruz. Sinem burada bazı şeyler istiyor yine benden. Ya Dixit var ya bizde.
Bize Dixit var ama bunun kartları farklı. Ve biz Dixit aşığı olduğumuz için bunlar çok güzeller, tamam mı?
Evet.
Bunlardan almamız gerekiyor.
Evet, mesela ben bunu hiç Türkiye'de görmedim Stella'yı.
Bilmiyorum. Şimdi ne kadarmış bu? yetmiş lira
yetmiş leva, otuz beş euro yapıyor. otuz beş euro veremeyeceğim oyunu şu anda.
yapıyor. Bunun kartları da var. Tek tek takılan. Hatta bir çeşitler var.
Ben esas şunu çok beğendim arkadaşlar. Bu nedir ya? Monopoly Queen. Gerçekten çok güzel görünüyor bu da ama bu da bayağı pahalıydı sanırım. doksan leva. beş euro. Kusura bakma Queen. Nasıl babacığım, beğendin mi Paradise Center'ı? Güzel miymiş? Hoşuna gitti mi? Tepki, sıfır tepki. Çünkü o kadar çok şey var ki etrafta. Her şeye bakıyor şu an. Canım kuşum benim. Nereye gidiyoruz?
Happy'ye gidiyoruz yemek yemeye. Bakalım Happy edecek mi bizi?
Şakalar şakalar. Happy'de kuyruk var.
Wow. Keşke şu çift.
Her Sofya videosunda izlediğimiz, herkesin her Sofya'ya gidenimize mutlaka ısrarla Happy'ye gidin yemek yiyin, Happy'ye gidin yemek yiyin diye önerdiği Happy'ye girmeye çalışacağız. Bayağı bir sıra var, bakalım. Bayağı böyle telsizle melsiz alıyorlar bizi içeri. Böyle menüyü de çekeyim size.
Oo, çok güzel yemekler var.
Bak veganmış mesela, on leva diyor. O güzel yemekler var. Kuru fasulye yedi leva. Salatalar.
Sushi, evet. Sushi tabakları şu on dört ve on sekiz leva, yani dokuz euro. Daha büyükleri var. Başarılı. İkiye bölüyorsunuz arkadaşlar fiyatları. Pardon, özür dilerim. onla çarpın direkt siz. Mesela yirmi leva iki yüz lira civarında, iki yüz iki yüz on lira civarında. İyi ya, güzel fiyatlar bence. Ne diyorsun? Bir girebilirsek içeri iyi olacak tabii. Hadi bakalım. Mekan güzel de tıklım tıklım arkadaşlar. Deli gibi bekliyorsunuz. Fakat yemekler çok iddialı. Bu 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 gördüklerim halis midir? Çok güzel bir sushi tabağı söyledik kendimize. Bir de falafel söyledik. Happy days. Mutluyuz. Keyfimiz yerinde. Sushi çok iyi görünüyor. Ee, iki yüz lira bu tabak. Bu da falafel, bu da yetmiş lira. İçecekler falan üç yüz liralık bir masa. İdare eder, güzel. Afiyet olsun bize. Şu üzerinde krema olanı çok merak ettim. Çok güzel görünüyor. Şöyle bir wasabi'ye de batıralım soya sosuna. <laughs> Çok iyi. Çok çok iyi. Oho, çok iyi. Nasıl buldun?
Anlatıldığından daha güzel. Yani güzel ama anlatıldığından daha da güzel.
Çok iyi ya. Hadi bir de bunu deneyelim. Vay. Aşkım doğum günü kutlu olsun.
Teşekkürler. Eylül'de ama olsun.
Senin için özel bir kutlama hazırlattım. Bunu da deniyorum sizin için. <laughs> Çok iyi. Allah'ım sana ölüyorum.
İmdat.
Çok iyi yapmışlar ya. Yemek yedik bitti. Efsaneydi. Yemeği yedikten sonra da burada böyle bir alet var. Basıyorsunuz ve ödeme için gelecekler inşallah. Basılı mı tutuyorsunuz yoksa? Yok, bir kere basıyormuşsunuz sadece. Bakalım gelecekler mi?
Geldik ödeme kısmına.
I'm not happy.
<laughs> Güzel şaka.
Şu ana kadar happy'dim ama artık unhappy oldum yani.
Yok ya, hepimizi gerçekten çok happy etti yani gerçekten.
Yediğim en iyi sushi'ydi şu ana kadar.
Çok güzeldi.
Kaldığımız yer gerçekten çok başarılı. Çok keyif aldık. Keyif alarak konakladık. Simeonovo bölgesinde bu e, Sofya'nın Vitoşa Dağı'nın altındayız hemen. Yani buradan biraz daha devam etsek işte Uludağ'a çıkar gibi. Vitoşa Dağı'na çıkabiliyorsunuz. Vitoşa Dağı burada kayak merkezlerinden bir tanesi. Aynı zamanda teleferik falan da varmış. Böyle güzel, keyifli bir yerde kaldık. Yemyeşil ormanın içinde keyifli bir konaklamaydı. Böyle buradan da bir girişi var villanın. Biz tam şu arkadaki balkonlu odadaydık. Şurası. Üstteki iki cam ve soldaki balkon <laughs> bize aitti. Girişte hemen buradan. Bu da villanın sahiplerinin arabası. Böyle güzel bir arkada bahçesi vardı. Manzaramız da hep genel olarak böyleydi. Çok iyiydi ya. Yani gerçekten çok keyif alarak konakladık. Etrafta hep böyle çok güzel evler, yollar falan vardı.
Бабо Вески, готова ли си? Айде.
Burası böyle villanın girişi. Girdiğiniz zaman hemen karşınıza bir iki oda var. Biz üst taraftaydık. Şuradaki bölüm bizim bölüm. Burada bir dolabımız da vardı kullandığımız. Balkonumuz buradaydı. Şurada bir koltuğumuz da var. Burası da kaldığımız odaydı. Odamız da böyle. Atlas. Ne yapıyorsun orada? Aslında her şey temel anlamda vardı odada. Eksikler vardı ama güzeldi. Güzel de bir bebek yatağı getirmişler bize küçük oğlumuz için. Keyifli bir konaklamaydı. Manzara çok güzeldi hep buradan. Hep böyle az önce o çektiğim size dağları, yeşillikleri gören bir oda. Böyle I P T V'si olan bir televizyon vardı içinde. Böyle bir banyosu vardı. Gayet yeterliydi. Buraya gecelik beş yüz lira ödedik arkadaşlar. Ee, Sofya için fena bir fiyat değil. Yani genelde şehir merkezinde dandik apartman daireleri bile altı yüz yedi yüz liradan başlıyor. O yüzden bu kadar temiz bir yerde kalmak bizim için bir şanstı. Çok temizdi gerçekten yani. O konuda hiçbir şey söyleyemeyiz temizlik konusunda. O yüzden tavsiye ederiz Villa Pontica'yı. Eğer ara altınızda arabanız varsa ama. Çünkü arabasız buraya ulaşmak otobüste çok zor. Yani arabayla bile şehir merkezi dün yirmi yirmi beş dakika sürdü. Ee, otobüste bir saat sürer büyük ihtimalle. O yüzden ara-, arabanız varsa kesinlikle gelin burada kalın. Hem ucuz hem de çok keyifli bir ortam.
Evet, Simeonovo'dan çıkış yaptık şimdi otelimizden. Sofya'dan ayrılıyoruz bugün ama gezimiz henüz burada bitmiyor. Şimdi önce Filibe'ye gidiyoruz, ardından da sınırdaki Svilengrad, yani Edirne'ye en yakın Bulgar şehrini gezeceğiz. Bunu da böyle yoldan bir yerden aldım Banitsa'ya ama bu da muhteşem. Çok güzel yani. Bizim kol böreklerine benziyor. Ama yurt dışında olduğumuzdan mı niye bilmiyorum, daha lezzetli geldi bana.
Bence bizim kol böreğimizle kapışamaz.
Diyorsun ha.
Biz tokatlarız her şeyden yani.
Ama o böyle ucuza satanlar var ya, soğanlı basıyorlar içine.
Hı.
Çok kötü yapanlar da var ya gerçekten.
Onlar, onlar hariç evet.